Budapeşte'deki üçüncü günümüzden hepinize günaydın. Çıktık evden. Önce bir kahvaltı yapacağız. Bugünün planında tekrar Buda tarafına geçmek var. Buda Kalesi'ne gideceğiz. Dün gidememiştik oraya. Bu sefer otobüsle inşallah daha mantıklı bir şekilde karşı tarafa geçeceğiz. Bakalım gün başlasın. Kahvaltımız geldi. Bu şey yumurtalı bir şey var. Evet, şimdi tadına bakalım. Çok özel değil ama orta. Şimdi otobüse bindik beş numaraya. Bu makinalarda o ok olan yere şu ok olan kısmını soktuğunuzda buraya tarih basıyor. Bu da artık bu bilet onaylandı demek oluyor. Kontrol edildiğinde de sıkıntı yaşamıyorsunuz. Eğer bu onaylama olayını yapmazsanız kontrol olursa bu biletiniz elinizde olsa bile ceza yiyorsunuz. Fünikülerden indik. Hayatımda bindiğim en saçma fünikülerdi. E, üç tane füniküler var arka arkaya. En öndekinin bir tek önü açık. Diğerlerinin sadece üstte küçük bir penceresi var. Buradan çıkıyor şimdi. Şu üçlü işte. Bir en öndekinin ön penceresi açık. Diğerlerinin sadece üstte pencereleri var. Hiçbir şey göremedik. Önümüzde de iki kişi dikildiler tam pencerelerin olduğu yere. Öyle sadece aşağı inmiş olduk. Yani çok aslında hani girişi falan çok sevimli. Fünikülerin kendisi çok sevimli ama ne yandan ne önden doğru düzgün bir şey görmüyorsunuz. Buda Kalesi'ne gelirseniz, yani bunu da deneyimlemek istiyorsanız eğer en önü kapmaya çalışın. Biz bilmediğimiz için öyle bir çabaya girmedik.
Şimdi Zincir Köprü'nün üstündeyiz. Çok güzel görünüyor ama işte tabii çok soğuk bir zamanda burada olduğumuz için biraz üşüyoruz. Eldivenim vardı, onu da sabah unutmuşum ama çok güzel. Şimdi Zincir Köprü'den geçtik. Buraya kadar gelmişken gündüz vakti bu ayakkabı heykellerin olduğu yere de tekrar gitmek istedim. Bu heykellerin anlamı da burada yaşayan Yahudi halkını Nazilerin Tuna Nehri'ne atmasını temsil ediyor. Ve o dönemde ayakkabı çok değerli olduğu için ayakkabılarını çıkarttırıp o şekilde nehre atmışlar. Bunu araştırırken hani birçok rahatsız edici ayrıntı da okudum. İşte üç kişiyi birbirine bağlayıp sadece ortadakini öldürüp diğer ikisini boğarak öldürmek falan gibi.
Check it out.
Budapeşte'de yeni bir sabahtan hepinize günaydın. Bugün açılışımızı evden yapıyoruz. Çünkü bugün kahvaltımızı da evde yapacağız. Listemizde Aram Bakery diye bir pastane vardı denemek istediğimiz. Evimize de çok yakın olduğunu görünce alıp evde denemek istedik. Çok fazla şey aldık. Denemek için biraz gözümüz döndü pastaneye girince. Ama tamamı altı bin yedi yüz otuz Macar forinti gibi bir şey tuttu. Bence aldığımız ürünlere göre son derece uygun bir fiyat. Yani dışarıda ettiğimiz kahvaltılardan çok daha ekonomik bir kahvaltı yapmış olacağız. Şöyle bir masamız var. Parmesanlı domatesli kruvasan var. Burada peynirli bir kruvasan var. Bacon ve peynir vardı. Burada da aynı şekilde et ve yumurtalı bir Kruvasanımız var. Burada böyle bir böğürtlenli kruvasan var. Burada bademli kruvasan var. Burada tarçınlı bir kruvasan var. Bir de böyle bir pastası vardı. Her şey çok lezzetli görünüyordu. Evet, şimdi biz kahvaltıya geçiyoruz. Çok güzel. Ulusal Müze'ye geldik. Binası gerçekten çok güzel. Şimdi pazar yerinden çıktık. Bugün kruz turumuz var. Tam biz böyle akşam gün batımı gibi ayarladık ki hem gündüzünü hem gecesini biraz görelim diye. Şimdi orada bineceğimiz noktaya doğru gidiyoruz. Bu arada hediyelik eşya falan alacaksanız da merkezdeki yerlerden ya da Christmas marketler dışında bu kapalı pazar yerine bakmanızı öneririm. Çünkü bizim orada gördüğümüz birçok şey ve almak istediğimiz birçok şey bu kapalı pazar yerinde daha uygun fiyataydı. Biraz peynirinden koyalım. Hmm, çok güzel. Üstünden peynir döküldü. Çok güzelmiş. Tanesi iki bin iki yüz Macar forintiydi.
Şu arkada gördüğünüz sırayı yaklaşık kırk beş dakika bekledikten sonra New York Cafe'ye girmeyi başardık. Söylediğimiz içerisinde iki kişilik bir menüydü. Gulaş var, bir tane sıcak içecek var. Bir de ortada tatlıların olduğu bir şey var. Tamamı geldi. Burada böyle hem tatlıları deneyeceğimiz bir şey var. Burada hem çorbamız var, hem sıcak içeceğimiz var, hem de su var menünün içerisinde. Bu iki kişilik bir menü. E, iki kişilik fiyatı da altmış yedi euro. Şimdi gulaşımızdan deniyoruz. Zaten çok üşümüştüm. İyi gelecek diye düşünüyorum. Evet, bu gulaşımız. İçinde patates, havuç ve et var. Sıcak sıcak bayağı iyi geldi. Daha sonra da tatlılarımıza geçeceğiz. Ay güzelmiş bayağı be.
Bunda çok.
Çok güzel bence. Tatlıların hepsi çok güzel görünüyor. Şimdi kahvemize tatlıya geçiyoruz. Şu güzel.